Ay.
Yani o bizim canımız.
Ay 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 canım benim. Çok ağladı çok.
Ya geldiği için de çok mutluyum. Gördüm. Özlem bizim için her zaman öz kızımızdır.
O da öyle söyledi. Beni dedi hiç kırmadılar. Yani ben onu öğrenene kadar benim hani bir dediğim iki olmadı. Annem babam onlar benim dedi. Onlar beni büyüttüler dedi. Çok çok üzgündü sizi kırdığına.
Şimdi Ayşegül Hanım, ben hiçbir zaman Özlem'e kırılmadım. Çünkü Özlem'in psikolojisini az çok tahmin edebildim. Ve Yakup'un Özlem'e nasıl bir şeyler anlattığını az çok tahmin edebiliyorum. Çünkü Yakup yani
Ya evet, bana da çok çirkin geldi Ali Bey, bir miras davası varmış galiba.
miras davası
Ya bu zamana kadar çocuğunu hiç görmek istemedim bu adam dedim. Hiç aramadı mı, hiç sormadı mı? Yani böyle bir şey ortaya çıkınca mı çocuğu oldu aklına geldi?
hiçbir gün aramadı.
Bir gün bile aramadı.
Hiçbir gün sormadı ve ne zaman miras olayı ortaya çıktıktan sonra Özlem'e bu konuları açıklamış ve çocuğun hiç psikolojisi düşünmeyerek.
Şöyle bir şey.
Yani bildiğim gibi öz baba bunu yapmaz.
Kendi büyütmediği için.
Vicdanlı bir baba bunu yapmaz. Çünkü Özlem bizim canımızdır.
Siz böyle bir şey yapmazsınız.
Yani mal gelip geçicidir ama evlat her zaman kalıcıdır.
Ne kadar şanslısın Özlem bak. Gördün mü? Çok endişeliydi biliyor musunuz? Yol boyu yani beni nasıl karşılayacaklar, annemin nesi var, babam şimdi ne der. O kadar endişeliydi ki inanın yani.
Aslında biz bunu telafi etmek için Ankara'ya gittik.
Ya Özlem'i görmeye.
Özlem bizden kaçtı. Yoksa biz Özlem'e hiçbir zaman kırılmadık. Çünkü Özlem tabii ki gittik Ankara'ya, Nurten'le.
Ha, görmeye gittiniz Özlem'i siz.
Ama Özlem kaçtı bizden. Çünkü Özlem'e yine kızmadım. Çünkü neden? Yakup'un neler anlattığını tahmin edebiliyordum çünkü. Onun için Özlem'e biz hiçbir zaman kırılmadık. İyi ki de geldi, iyi ki de burada. Annesi de çok özledi.
Peki Yakup Bey'le görüştünüz mü daha sonra?
Yok, Yakup Bey bizden devamlı kaçtı. Devamlı kaçtı çünkü
Siz bunun hesabını sormadınız yani ona.
ya hesap soracak bir şey yok.
Soramadınız daha doğrusu.
Çünkü neden? Hesap sorduğum zaman ben onun karakterine inmiş olmak istemiyordum yani.
Anladım, anladım.
Çünkü benim için Özlem önemli. Onun şeyler önemli değil benim için.
Doğru değil mi? Çünkü küçücük bebek almışsınız, siz büyütmüşsünüz.
Yani çünkü aynen öyle, aynen.
Her şeyiyle sizler ilgilenmişsiniz.
Ya iyi ki de büyütmüşüz.
Ay,
Özlem iyi ki de bizim kızımız olmuş. Biz Özlem'den her zaman gurur duyduk.
ay ne kadar güzel.
Çok da seviyoruz.
Ay ne kadar güzel.
Ve Ayşegül Hanım buna vesile olduğu için size çok teşekkür ederiz.
Ay, ne demek, ben sizleri böyle buluşturduğum için, böyle buluşan insanlar gördüğüm için ben açıkçası daha çok mutlu oluyorum.
Baba, annemin nesi var? Ne zaman hastaneye kaldırdım?
Özlem 2 gün oldu hastaneye kaldıralım. Şu anda bize doktorlardan bilgi almaya çalışıyoruz. Ne oldu ben de bilmiyorum. 2 gündür hastanedeyiz.
Var mıydı daha evvel böyle bir rahatsızlığı? Birden nükseden bir şey mi?
Özlem gittikten sonra hastalık ortaya çıktı.
Onu çok üzdüm. Çok kırdım.
Üzüntüden, stresten olabilir ama o seni çok seviyor. Görürse çok sevinecek.
Bunu duymak güzel.
Düşünün bakın, biyolojik anne baba bazen hiçbir şey olabiliyor. Yani biyolojik anne baba olmak da bir şey değiştirmiyor ama şurada benim gördüğüm fotoğraf inanılmaz. Kızım demesi, onu biz büyüttük demesi, iyi ki de evladımız olmuş demesi, şuradan söylemesi inanın beni çok etkiledi. Çok etkiledi. Tekrar söylüyorum. Hayvanlar da sokakta doğuruyor, salıyor, ediyor. Ne farkı var? Ne farkı var? Çok önemli. Çok önemli. Büyütmek, değer vermek çok önemli. Tebrik ediyorum sizi de.
Rica ederim.
Evladınıza böyle sahip çıktığınız için. Ali Bey, aslında Özlem'in size güzel bir haberi var. Özlem, vermek ister misin?
Evet. Baba, dede olacaksın.
Dede olacağım.
Güzel haber oldu değil mi bugün?
Bugün en güzel haber bu oldu. Annen de çok sevinecek.
İnşallah.
Annene de bu haberi verelim, mutlu olsun.
Evet.
Moral bulsun.
Aynen.
Çıkalım.
Çıkalım mı?
Çıkalım haydi bakalım.
Haydi Ayşegül Hanım çıkalım.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Bu oda.
Anne.
Annem. Annem. Kıyamam sana. Anne.
Kızım. Özlem.
Annem.
Özlem. Kızım.
Kıyamam sana, ne oldu?
Kızım.
Çok zayıflamışsın. Anne. Seni çok üzdüm anne. Affet beni.
Affedecek bir şey yok kızım. Ben senin adını boşuna mı Özlem koydum?
Annem. Bak artık yanındayım. Daha iyi olacaksın. Sana ben bakacağım. Sana müjdeli bir haberim var. Anneanne olacaksın.
Anneanne.
Evet.
Allah şükürler olsun. Bugünleri de gösterecek.
Bir torun bekliyor seni. Torunun olacak anne.
Özlemim benim.
Annem.
Efendim kızım.
İyi olacaksın. Torununu göreceksin, onu seveceksin anne.
İnşallah.
Ben böyle hayaller kurdum.
Sen benim her şeyimsin Özlem. Sen benim özlemimsin. Sen benim kızımsın. Her şeyimsin.
Anne, bütün iyilikleri sen yaptın bana. Beni sen büyüttün.
Her anne gibi yaptın çocuğunu. Her anne nasıl çocuğunu öyle yapar? Ben de sana öyle yaptım kızım.
Sen her anne olamazsın anne. Sen çok farklısın. Sen benim annemsin.
Canım kızım benim.
Senin kıymetini anne olunca anladım.
Özlemim.
Daha iyi olacağım. Ben bakacağım sana. Torununu seveceksin. Eşimle tanışacaksın.
İnşallah kızım. Nurten Hanım geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Ay, çok şükür.
Kızınız geldi, daha iyi oldunuz.
Aynen.
<laughs> Özlem bugün çok ağladı. Adını boşuna Özlem koymamışsınız. Özletmiş kendini ha size.
Doğru. Aynen.
Vallahi. <laughs> İyisiniz maşallah, iyisiniz. Allah şifa versin.
Amin.
Güzel haberi de aldınız. Torununuz olacak.
Anneanne olacağım.
Anneanne olacaksınız. Özlem öyle çok bahsetti ki sizden. Annem dedi beni çok güzel büyüttü dedi.
Doğrudur.
Güzel söz etti sizden. Eşinizle de konuştuk, Ali Bey'le de konuştuk. Doğurmamışsınız ama doğurmak önemli değil, büyütmek önemli.
Aynen.
Güzel büyütmüşsünüz evladınızı. O biraz üzülmüş bunları duyduktan sonra. Ama onu da anlıyorsunuz herhalde, değil mi? Yani siz şimdi onu da anlıyorsunuz.
Anlıyorum.
Bundan sonra inşallah böyle şeyler yaşamazsınız.
Yaşamayız.
Her şey güzel.
Kızım bana gördüm, buluştum ya kızımla. Dünyayı bedel artık.
Anne daha torununa isim koymadım. Birlikte karar vereceğiz.
İnşallah kızım.
Ayşegül Hanım sayesinde seni buldum. Kavuştum size.
Sizden de Allah razı olsun.
Estağfurullah, ne demek, Allah hepimizden razı olsun, öyle şey mi?
Kızıma kavuşturdunuz beni.
Ay.